Merhaba, selamun aleyküm. Şimdi yoğurtçuya gittim. Şöyle bir tereyağı, kaymak aldım. Süt kaymağı. Bunu ne yapacağım? 5 dakikada tereyağı yapacağım. Şöyle makinemizin hazinesine koyuyorum kaymağı. Yani tereyağının kilosu 100 lira. Bunu 60 liraya aldım. Yani arada 40 lira var. 40 lira da şimdi bu devirde iyi para. Yani kaymağı 60 liraya alıyorsunuz. Güzel bir 5 dakikada tereyağı yapıyorsunuz. Şöyle sıyırıyoruz. Güzel bir tereyağı yapıyoruz. Çok ekonomik hem de güzel. Ben bayağı devamlı bu yoğurtçudan alıyorum bu kaymağı. Çok güzel. 5 dakikada tereyağı. Makineniz yoksa elinizde de yapabilirsiniz. Yoğura yoğura. Çok basit, kolay, pratik ama çok lezzetli bir tereyağı oluyor. Size söyleyeyim. Şimdi makinemizi ekliyoruz. Makinemizi yavaş yavaş çalıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 5 dakika sürmüyor, 2-3 dakikada tereyağı oluyor. Şöyle makineyi biraz da çalıştırayım. Kenarlarını şu gazlayıcına şöyle şey yaparız. Şöyle. Şöyle. Güzel bir tereyağı yapıyoruz. Tereyağımız çıktı. Gördüğünüz gibi. Hiç de suyu çıkmadı. Bunu ne yapacağız? Güzel bir yıkayacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi tereyağını ne yapıyoruz? Elimizle. 5 dakikada tereyağını çıkarttık. 5 dakika bile sürmedi. Şöyle güzel bir soğuk suyla güzel bir yıkamam lazım. Şöyle. Gördüğünüz gibi ne kadar cıvık tereyağı. Ama tam güzel tereyağı. Şöyle. Ben şimdi soğuk suyu döküyorum. Şöyle. Bu kafidir bu soğuk su. Güzel bir yağı çıkaracağım şimdi. Böyle hamur yoğuru gibi ne yapıyoruz? Yoğuruyoruz. Güzel bir yıkıyoruz. Bunun suyunu ne yapacağız? Çorbalara kullanabiliriz. Yemeklere kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi.
Evet, bu kadar tereyağı çıktı. Kaç gram bilmiyorum. Terazi olmadığı için. Yine vardır 900 gram falan. Yani bir kilodan 100 gram şöyle şu kadar bir 200 milimlik ne kadar gelir bilmiyorum. Bir ölçmem lazım. Şöyle ölçeyim. Oo, şöyle 800 gram yağ çıktı. 800. 800 gram, hatta şu kadar daha var. Bu 250 milimlik bardak. Yani 250 aşağı yukarı 1 kilodan 800 gram çıktı. Bu sefer çok şeydi. Öbür yaptığımda bayağı aşağı yukarı ama hakiki orijinal tereyağı, gördüğünüz gibi mis gibi. Orijinal bir lezzetli bir tereyağı yaptım. Şöyle ne yapıyoruz? Sıkıyoruz iyice. Suyunu iyice ne yapıyoruz? Sıkıyoruz. Hiç su kalmayacak. Şöyle güzel bir yıkadık. Evet. Şimdi biraz sonra nasıl folyoya sarıp göstereceğim. Nasıl bir tereyağı. Evet, tereyağımızı ne yapıyoruz? Folyoya sarıyoruz şöyle. Şöyle. Ne yapıyoruz? Şöyle sarıyoruz. Ve dolapta dondurduktan sonra biraz sonra servis yapacağım. Nasıl bir tereyağı olduğunu göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi tereyağlarını sardım. Aynı marketlerde satılan tereyağlar gibi. Ne yaptık? Sardık güzel bir. Bunu biraz sonra dolaba koyacağım. İyice donacak. Bir yarım saat. Ondan sonra keseceğim. Nasıl bir tereyağı?